Herkese merhaba. Bugün 23 Haziran 2024 Pazar. Ben Olgun Ravi. Portekiz'e 3-0 kaybettiğimiz maçtan sonra İspanya basınında yazılanlara hızlıca bir göz atacağız bu videoda hep birlikte. Marca gazetesi Portekiz görünüyor ve korkutuyor başlığıyla vermiş haberi internet sayfasında. Açıklamasında Roberto Martinez'in ekibi Türkiye'ye karşı farklı kazanarak son 16'ya kaldı. Goller Bernardo Silva ve Bruno Fernandes'ten gelirken Türkler Avrupa Kupası'nın saçma golünü attı. Sakat Güler sadece 20 dakika oynadı yazmışlar. Maç sonunda yayımlanan Cristiano neydin ne oldun başlıklı haberde ise maçın önemli anlarını anlatırken Samet'in kendi kalesine attığı gol için Türkiye harakiri yaptı demişler. Toprak yut beni başlığının altında Tierra trágame, toprak yut beni anlamına geliyor İspanyolca'da. Bizdeki yer yarılsa da içine girsem deyiminin karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Pozisyonu şöyle anlatmışlar. Bir savunma oyuncusunun asla yapmaması gereken şeyi yaptı. Bakmadan topu kaleye doğru attı. Altay Bayındır çıkmıştı. Çelik'in bütün çabalarına rağmen top çizgiyi geçti ve işte maç orada koptu demişler. Evet, Samet için, tabii milli takım için de çok talihsiz bir andı. Ne diyelim, Samet bir an önce toparlar inşallah. Çünkü bir futbolcu için çok zor böyle bir hatanın sonuçlarıyla baş etmek. Arda içinse Güler'in rahatsızlığı ya da yorgunluğu örnek aldığı futbolculardan birine karşı oynayacağı bu maçtan keyif almamızı baştan engelledi. Sahaya çıktığında zaten 70. dakikaydı, her şey bitmişti. Takımı onu çok aradı yazmışlar. Öte yandan Madrid'in diğer gazetesi As Diario'nun internet sitesinde Montella'nın Arda Güler için üzgünüm, sakatlık riski vardı sözlerini alıntılayarak verdiği demeci haberleştirmişler. Açıklamasında Montella, Real Madridli oyuncunun değişikliğini yorgun olduğunu söyleyerek gerekçelendirdi ki bu Türkiye'de çokça eleştirildi yazmışlar. Bu haberin altındaki yorumlardan dikkatimi çekenleri paylaşmak istiyorum sizinle. Birinci yorum bir Montella eleştirisi. Sakatlık riski var ama maç 3-0'a gelmişken oyunu alıyor. Sakatlansın ve yorulsun da sonraki maça çıkamasın diye mi? İki televizyon programı sonra bu Montella'nın Türkiye antrenörlüğü biter demiş. Bir diğer yorumsa Arda Güler'le ilgili. Bu çocuk basından korunmalı yazmış yorumcu. Onu yeni Maradona yapmak istiyorlar ama bugün muhteşem golcülüğü dışında hala çok acemi ve öğrenmesi gereken çok şey var ki bu da onun yaşında normal. Cansız, çok durağan, oyuna fazla müdahale etmiyor ve hepsinden öte Real Madrid'de de milli takımda da iyi pozisyon alamıyor. Sabra ve süreye ihtiyacı var ancak çok fazla abartılmamalı, sonra ters etki yapar demiş. Yorumunu size bırakıyorum.
Öte yandan As Diario'da iki farklı köşe yazısı okudum. Yazılardan birinin başlığı Montella'nın Arda beceriksizliği. Diğeri de Portekiz Gülersiz Türkiye'yi ezip geçti. İkisinde de Montella'nın Güler açıklamalarına ve değişikliğine bir anlam veremediklerini yazmışlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demişler. Hatta yorumcuların ikisi de Montella'yı Arda'nın bu kadar ön plana çıkmasını kıskanmakla suçlamış ki bence çok abartmışlar. Siz ne dersiniz bilmem ama ben bunu biraz yaygaracı Akdeniz basını olarak yorumladım. Evet, İspanya spor basını kısaca böyle. Tıpkı bunun gibi İngiltere basınında yazılanları da derleyerek bir video daha yayınlamayı düşünüyorum gün içinde. Ve Euro 2024 boyunca da videolarımız devam edecek. Kanala abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.